Evet. Artık OPAMP'lı yükselteçleri ikiye ayırdık. Kafamız rahat. Artık rahat rahat OPAMP'lı yükselteçleri karakterize edebiliriz. Şöyle o zaman OPAMP'lı yükselteçler diyelim. Biraz örnekler yapalım bakalım. Neler varmış, neler yokmuş. Mesela bir tane evirmeyen yükselteç diyelim. Non-inverting amplifier. Evirmeyen lafını hiç benimseyemedim. Ne yalan söyleyeyim. Bana böyle garip geliyor evirmeyen lafı. Ama o kullanılıyor. Onun için <coughs> onu kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Non-inverting amplifier ya da evirmeyen yükselteç dediğimiz arkadaş. Bakıyorum. Şurası V in. Burası R1. Burası R2. Burası V out. Burası artı VCC. Burası da eksi VEE. Bakıyorum zaten bu deminki yaptığım örneğin aynısı. Değişen bir şey yok. Buymuş. Bakıyorum, ilk bakacağım şey artık OPAMP'lı yükselteç, OPAMP'lı bir devre daha doğrusu. Gördüğüm an ilk yapacağım şey OPAMP bu devredeki geri besleme nerede? Yani geri beslemeden kastımız çıkıştan, OPAMP'ın çıkışından daha doğrusu, şu çıkış değil, özür dilerim. OPAMP'ın çıkışından OPAMP'ın girişlerine, OPAMP'ın çıkışından OPAMP'ın girişlerine olan fiziksel bağa bakıyorum. OPAMP'ın çıkışı burası. Şurası yani. OPAMP'ın çıkışından OPAMP'ın girişlerine olan fiziksel bağ eksiden, o zaman geri besleme eksiden. Ben mutlu oldum çünkü bu ne demek? Bu bir artık yükselteç demek bu. Bu ne demek? Aynı zamanda OPAMP lineerde çalışmak ister demek. Ne zamana kadar? Sınırların <coughs> dışına çıkana kadar. Sınırların dışına çıktığı zaman da kırpılacak. Yapacak bir şey yok, ne yapalım? Ama sınırların içinde kaldığı müddetçe OPAMP lineerde çalışmak ister demek. Yani bunu artık söylemeye gerek yok değil mi? Bayağı bir analizini yaptık zaten bunun. Baktığım zaman I2 eşittir I1 artı I eksi. I eksi de 0. Niye? İdeal OPAMP'tan. Buradan I1 eşittir I2. Buna baktığım zaman da V out eksi V eksi bölü R2 eşittir V eksi eksi V out bölü R1. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman Şöyle bir şey çıkacak. V out eşittir 1 artı R2 bölü R1. Doğru yaptım değil mi ya? Evet. 1 artı R2 bölü R1 çarpı V eksi olacak. Ve V eksinin de V artıya eşit olduğunu biliyorum. Niye? İdeal opamp artı lineerlikten. Çünkü bu opamp lineerde çalışacak çünkü geri besleme eksiden demiştik. Ve V artının da V in'e eşit olduğunu biliyorum. Çünkü bağlılar birbirlerine. Bu durumda ikisini yazdığım zaman da V out bölü V in eşittir 1 artı R2 bölü R1 bulunmuş oluyor. Yani bu bir yükselteç ve yükseltme oranı pozitif. Ondan dolayı zaten evirmeyen, yani faz oluşturmuyor. Öyle diyelim. Ve yükseltme miktarı da 1 artı R2 bölü R1. Eğer ben R1 ve R2'yi ayarlarsam canımın istediği gibi buradan da güzel bir yükseltme elde edebilirim. Ayarlanabilir bir yükseltme elde edebilirim. Çok güzel, harika, ayarlanabilir bir yükselteç yapmış oldum. Süper. Yani direnç değerlerini oynayarak yükseltme oranını ayarlayabildiğim yükselteç. Tek sıkıntısı, yani ilk gördüğüm sıkıntısı diyeyim, tek demeyeyim şimdi. İlk gördüğüm sıkıntısı küçültemem. Yani V out'u V in'den daha küçük bir hale getiremem. Niye getiremem? Çünkü şu arkadaş her zaman birden daha büyük olduğu için V out'u her zaman büyütmek zorundayım. İşte böyle bir, artık bana negatiflik der misiniz bilmiyorum. Böyle bir özelliği var. Harika. Peki bu madem bir yükselteç, bunun yükselteç modelini çıkartmaya kalksak ne olur? Madem bir yükselteç, bunun yükselteç modeli nedir? Bakıyoruz. Şimdi yükselteç modelinde ne vardı? A vardı, RI vardı, bir de RO vardı değil mi? A vardı, RI vardı, RO vardı. A'yı nasıl buluyorduk biz? A esasında normalde AV'yi bulabiliriz kolay bir şekilde. Nasıl bulabiliriz AV'yi? AV çıkışın girişi olan oranıdır değil mi? Fakat AV'yi bulduğumuz zaman eğer bizim sistemimizde RK... Niye böyle oluyor ya? Bazen böyle oluyor arkadaş. Evet. Evet, güzel. A'yı bulduğumuz zaman A'yı biz nasıl buluyoruz? A'yı bulduğumuz zaman şimdi bakalım A'da RK ve RL yok değil mi? Hatırlayalım. A'yı hesaplarken RK ve RL'yi hesaplamıyorduk. A'da RK ve RL yok. Bakıyoruz şu devreye. RK yok, RL de yok. RL nerede olması lazım? RL V alttan şuraya bir toprağa bir direnç bağlamam lazım. Bu RL olur. Burada da RL ve RK yok. Değil mi? Zaten bu analizde RK ve RL yoktu. Değil mi? O zaman A zaten bu analizde bulduğum toplam kazanca eşit olur. A eşittir bu durumda AV olur. Esasında şuradaki V out bölü V in esasında neye eşittir? AV'ye eşittir. Değil mi? Niye? RK 0, RL de sonsuz. Esasında biz şöyle bir ifade kullanacağız. A dediğimiz şey diyeceğiz. Limit RK 0'a giderken RL sonsuza giderken AV'ye eşittir diyeceğiz. Doğru bir şey bu. Yani matematiksel olarak %100 doğru mudur bilmiyorum ama yani şey olarak terimsel anlamda ama pratikte doğru bir ifade bu. AV dediğimiz voltaj yükseltmede RK'nın sıfıra RL'nin sonsuza gittiği durumdaki halidir. O zaman A eşittir AV eşit, yani A eşittir 1 artı R2 bölü R1. Süper. Peki RI için ne yapacağım? Ne yapacağımı biliyorum ben. Girişe Vx bağla ve Ix ölç, değil mi? Hemen girişe bir Vx bağlayayım. Ne yapıyorum? Girişe bir tane Vx bağlıyorum. Giriş şurası, değil mi? Ve Ix ölçüyorum. A bakıyorum, Ix dediğim şey zaten benim I artıya eşit. O da eşittir 0. Bu durumda Vx bölü Ix nereye gider? Sonsuza gider. Yani giriş empedansı da sonsuza gidermiş ki bu müthiş bir şey. Müthiş bir şey. Ben voltaj yükseltmede giriş empedansının sonsuza gitmesini istiyorum, değil mi? Harika. İdeal opamp modelinde. İdeal olmazsa opamp tabi. O zaman buradaki RI de sonsuz olmaz ama ideal opamp için bu RI dediğim şey sonsuza gidiyor. Bu opamp, bu yükseltecinin en güzel taraflarından biri zaten. Bu giriş empedansının sonsuza gitmesi. Çıkış empedansında şimdilik kurcalamıyoruz çıkış empedansını. Çünkü onun analizi şu anda zor bizim için. Çıkış empedansı şimdilik ve çoğu zaman da bu doğru esasında. Şimdilik sıfıra eşittir. Bu kadar. Bitti. Çat. Bitti. Yani çıkış empedansı opamp'ın çıkış empedansını sıfır kabul edeceğiz. Şimdilik R0 eşittir, RO eşittir 0 kabul edeceğiz. 0 değil. Bu işte hem opamp'ın iç yapısındaki opamp'ın katları öğrendiğimiz zaman oradan bir R0'ın, RO'nun ne olduğu oradan ortaya çıkacak. Çıkış empedansının ne olduğu, işte son kat falan diyeceğiz. O da yetmeyecek. Bir de geri beslemeye girdiğimiz zaman çıkış empedansı geri besleme oranına göre artabiliyor, azalabiliyor duruma göre, geri beslemenin türüne göre. Bir de o binecek. Yani şu anda o analizini yapamayız yani, açık açık konuşalım. Şimdi zor bir şey olur ama biz sıfır kabul edebiliriz. Çıkış empedansı da sıfır kabul edebiliriz. O zaman yükselteç modelim çok kolay oldu. Süper oldu. Burası giriş empedansı sonsuz. Değil mi? Sonsuz için böyle yapabilirim. Burası 1 artı R2 bölü R1 çarpı VI, değil mi? Ve çıkış empedansı da 0 gibi çok basit bir model oldu benim yükselteç modelim.
Harika. Yani çok sevdiğim bir voltaj yükseltme oldu bu. Peki bunu anladık. Bunun örnek yapmaya gerek yok. Zaten bununla alakalı örnek yapmıştık. Bir de eviren yükselteç yapalım. Özür dilerim. Madem evirmeyeni var, evireni de vardır herhalde. Buna da inverting amplifier diyorum. Bakalım. İlk <coughs> opAmp'ın evirmeyen yükselteci non-inverting amplifier'dı. İkincisi de eviren yükselteç inverting amplifier oldu. Onun da devresini şöyle çiziyorum. Buraya bir V in diyorum. Buraya da bir V out diyorum. Yine VCC ve eksi VE de var. Onları yazmadım artık. Yazayım artık. Neyse, VCC de var. Eksi VE de var. Yine ilk baktığım geri besleme arkadaşlar. Hep ilk baktığım geri besleme. İlk baktığım benim geri besleme. Geri beslemeden kastım nedir? Opamp'ın çıkışının, yani şunun, opamp'ın girişlerine olan fiziksel bağlantı. Ve bu R2 üzerinden dikkat ederseniz o yine eksiden geri besleme ve geri besleme eksiden. Süper. O zaman bu arkadaş bir yükselteç değil mi? Ve opamp nerede çalışmak isteyecek? Lineer bölgede çalışmak isteyecek. Nereye kadar opamp lineer bölgede çalışmak isteyecek? Opamp eğer sınırların dışına taşarsa o zaman lineerlikten çıkacak. Pozitif ya da negatif doyuma gidecek ama sınırların dışına taşmadığı müddetçe opamp lineer bölgede çalışmak isteyecek. Analizimizi yapalım. Yine buraya I1 diyelim isterseniz. Buraya I2 diyelim isterseniz. Şurada da bir I eksi var herhalde. Analizimizi yaparsak I1 eşittir I2 artı I eksi oldu bu sefer notasyonumuzdan. Ve I eksinin de 0 olduğunu biliyoruz. Niye 0 olduğunu biliyoruz? Çünkü ideal opamp modelinde I eksi ile I artı her zaman 0. Bu zaman I1 ile I2 birbirine eşitmiş. I1 ne? Bir voltaj kaynağı, bir direnç var. Bir akım bir dirence giriyorsa onun Ohm kanunundan nasıl buluyoruz? Dirence girdiği noktanın voltajı V in. Eksi dirençten çıktığı noktanın voltajı V eksi bölü direncin kendisi eşittir. I2 ne? Dirence girdiği noktanın voltajı yani V eksi eksi dirençten çıktığı noktanın voltajı yani V out bölü R2. Güzel. Şimdi bakıyorum bir de ben V artının V eksiye eşit olduğunu biliyorum. Niye? Lineerlikten artı ideallikten.
Hem lineer bölgede çalışıyor çünkü opamp ne geri besleme eksiden olduğu için opamp lineer bölgede çalışmak istiyor. Lineerlikte neydi? V artı ile V eksi birbirine eşitti. Bu aynı zamanda ideal opamp kuralıydı, hatırlayalım. İdeal çünkü bu bizim A'mızın sonsuza gittiği durumunda geçerli olan bir şeydi. Normalde V artı ile V eksi birbirine eşit olmayacaktı falan. Neyse, çok fazla kurcalamayalım. V artı V eksi eşit lineerlikten ve ideal opamplıktan. O zaman bakıyorum V artı da sıfırmış. Niye sıfırmış? Ya topraklamışız canım. O zaman V eksi sıfır. V eksi sıfırsa buraya sıfır yazdığımız zaman problemi çözersek V out bölü V in o da eşittir AV, o da eşittir eksi R2 bölü R1 bulunacak. Ha, niye inverting? Niye eviren? Çünkü şuradaki eksi işareti faz değiştiriyor. Yani eksi işaretinin kendisi büyütmenin küçülmesi anlamına gelmez. Eksi işaretinin kendisi faz katması anlamına gelir. Bir örnek yapalım, bu daha iyi otursun. R2 bölü R1. Ha, ben istediğim direnç oranlarını koyarak ben yükseltme yapabilirim. Hatta ve hatta küçültme de yapabilirim dikkat ederseniz. Burada R2'yi atıyorum 1K yapıp R1'i 10K yapsam mesela 10 kat negatifle birlikte 10 kat bir küçültme yapmış olurum. Yani ben burada sinyalimi, giriş sinyalimi hem büyütebiliyorum hem küçültebiliyorum. Tek dezavantajım ne? Eksiyle çarpıyorum. Yani o giriş sinyalini eksiyle çarpıyorum. Böyle bir yükselteçmiş bu. Süper. Madem benim bir yükseltecim var, o zaman yükselteç modelim de var. Yükselteç modelimi yerleştirmeye çalışayım. Harika. Madem yükseltecim var, yükselteç modeli peki nedir bunun? Yükselteç modeline baktığım zaman yine A'nın limit RK sıfıra giderken, RL sonsuza giderken AV olduğundan dolayı bu yine eksi R2 bölü R1 olacak. Zaten bu analizde dikkat ederseniz eksi R2, burada RK ya da şurada RK ya da şurada RL kullanmadığımız için zaten bulduğum AV aynı zamanda A'ya denk gelecek. Eksi R2 bölü R1, süper. Giriş empedansında ne yapacağım RI için? Hemen devreyi çiziyorum. Ne yapıyorum? Devrem bu benim. Bu R1, bu R2. Ne yapıyorum? Girişe bir Vx bağlıyorum. Ve şuradaki Ix ölçeceğim. Doğru mu? Ölçeyim. Ix bir dirence giriyor. Vx eksi V eksi bölü R1 eşittir Ix, doğru mu? Ve V eksinin de V artıya eşit olduğunu, V artının da sıfıra eşit olduğunu demin göstermiştim. O zaman ne oldu? Vx bölü Ix eşittir R1 oldu. Dikkat ederseniz bu da zaten Ri'ye eşit. Yani giriş empedansım neymiş benim? Şuradaki dirençmiş. Buradaki direnç benim giriş empedansımmış. Eğer bu direnci ben yüksek yaparsam giriş empedansım yüksek olur değil mi? Küçük yaparsam giriş empedansım da küçük olur. Ben voltaj yükseltmek istiyorsam giriş empedansını yüksek yapmam lazım ama Benim hem giriş empedansını yüksek yapıp hem de kazancı yüksek yapmam için R2'yi daha da yüksek yapmam lazım. Bu biraz gıcık. Yani şunu yükselteceğim. R2'yi daha da yükseltmem lazım. Ne olacak canım? Yükselt değil. Yüksek direnç kullanmak hem gürültü oluşturur hem de biz elektronik dünyasındaki yüksek, yani şimdi bu biraz bazı hislerimizin gelişmesi lazım artık yavaş yavaş. Elektronik dünyasında dirençler genelde kilo ohm seviyesinde olur. Neden? Çünkü akımlar genelde miliamper seviyesinde olur. Yani elektronik dünyasında genelde akımlar miliamper seviyesinde olur. Ama elektronik tek bir şey değil. Güç elektroniğine kayarsanız akımlar yavaş yavaş ampere gitmeye başlar. Mikroelektroniğe kayarsanız akımlar da yavaş yavaş işte miliamperden mikroampere gitmeye başlar. Yani bu 3 aşağı 5 yukarı böyledir. Yani değişimler olur tabii illaki, yani bunun böyle kesin çizgiler yok ama en azından elektronikte, temel elektronikte, ana elektronikte bu elektronikteki devrelerde genelde direnç akımlarımızın <laughs> miliamper seviyesinde akmasını isteriz. Miliamper seviyesinde akması için 5 volt, 3 volt gibi voltaj kaynaklarını kullandığımız düşünülürse o zaman bizim dirençlerimiz de kilo ohmlar seviyesinde olmalıdır. Yani normal olan odur. 100 kilo ohm genelde normal elektronik devrelerde artık üst seviye gibi bir şey. Çünkü 100 kilo ohm yapsanız burada 10 volt voltajınız olsa 10 mikroamper akıyor. Değil mi? Yok, 100 mikroamper akıyor. 0.1 miliamper akıyor. Yani 5 voltunuz varsa atıyorum işte 50 mikroamper akıyor falan, yavaş yavaş mikrolara kaymaya başlıyorsunuz. Pek hoşlanmazsınız. Mega ohm'da artık iyice mikroamper seviyesindesinizdir. Hoş değil. Zaten mikroelektronik de o mikroamper seviyesine giderken direnç kullanmaz. Transistör kullanır. O apayrı bir dünya. Ona girmeyelim. Yani demek istediğim, biz elektronik orta ana elektronik yolda giderken kilo ohmları severiz. Haliyle ben buradaki giriş empedansını atıyorum işte 1 megaohm gibi yüksek bir değer almasını istiyorum değil mi? Kayıpın az olması için voltaj yükseltmede. Bir de 10 kat yükseltmek istiyorum. O zaman burası 10 megaohm oldu. Hiç hoş değil. Yani zaten bir anda yüksek dirençler kullandım. Hiç hoş değil. Bu bir dezavantaj yani. Buna üzüldüm. Çıkış empedansı o sıfır. O artık kabul. Yani onu kabul. OPAMP'lı devrelerin çıkış empedansı sıfır diyeceğiz şimdilik. Bayağı bir şimdilik yani. Bayağı bayağı şimdilik. OPAMP'lı devrelerin çıkış empedansı sıfır diyeceğiz. O zaman benim yükselteç modelim ne olacak? Burada R1 var. Burada eksi R2 bölü R1 çarpı VI var. Ve çıkış empedansım da 0. Bu da benim eviren yükseltecim oldu. Bir ufak bir örnek çözüverelim hemencik. Biraz pekişsin. Mesela buraya 1K dedim. Mesela buraya 10K dedim. Mesela şuraya da 1K dedim. Mesela <coughs> şuraya 1 volt sinüs omega t dedim. Burası da 12 volt olsun. Eksi 12 volt olsun mesela. Bakıyorum. Böyle bir devre kurdum. Ne olacak şimdi?
Hemen bakıyorum bu devreye, analiz ediyorum. Hemen şuradaki akım şuradaki akıma eşit olacak diyeceğim. Bu tabii ilk başta geri beslemeye bakacağım. Geri besleme. Yani devreleri gördüğümüz zaman artık bu evren yükseltecidir. Çat bu burası eksi 10 çarpı giriştir falan diyebiliriz. Ama ilk başlarda bunu hissedemiyorsak analiz yapmakta da hiçbir sıkıntı yok. Baktığım zaman I1 eşittir I2 artı I eksi ve I eksi de 0. Niye? Lineerlik, özür dilerim, ideal opamp'tan. Bu durumda da hemen pat diye analiz yaparsak V in eksi V eksi yerine artık 0 yazacağım. Bölü 1K eşittir 0 eksi V out bölü 10K. Neden? Çünkü V eksi V artı eşit lineerlikten ve ideallikten ve V artı da 0 eşit. Bunları yerleştirdiğim zaman şuraya V in eksi V eksi demem lazım değil mi şurada? V eksi de V artı eşit, V artı da 0 eşit olduğuna göre V in eksi 0 bölü 1K eşittir 0 eksi V out bölü 10K. Yaptım. Ve buradan V out eşittir eksi 10 çarpı 1 volt sinüs omega t'den eksi 10 volt sinüs omega t oldu. Neye kontrol etmem lazım? Eksi 10 volt sinüs omega t artı VCC 12 volt ve eksi VE eksi 12 volttan küçük mü? Her zaman doğru. Doğru. Mutluyum. Ne kadar güzel. Ha, demek ki benim yükseltecim hiçbir zaman o sınır değerlerini aşmayacak bir şekilde çıkış veriyormuş. Yani her zaman lineerde kalacakmış. Sınır değerleri aşsaydı ne olacaktı? O zaman hop diyecektik. Orada bir kırpılma var diyecektik ama <coughs> yolumuza da devam edecektik. Problem olmayacaktı. Peki mesela şuradaki akımı ölçmek istesem. Ha, bir de dikkat ederseniz şuradaki 1K benim analizime hiçbir etki yapmadı. Yani bu 1K'nın bir analizime bir etkisi olmadı. Esasında bunu elektronikçe konuşursak bu 1K'nın analizimize etki yapmamasının nedeni çıkış empedansımızın sıfır olmasıdır. Çıkış empedansımız sıfır olduğu için esasında 1K bizim analizimize hiçbir etki de bulunmadı. Bu elektronikçe konuşursak böyledir. Ama hani elektronikçe konuşmayalım, normal konuşalım. Bu 1K'nın hiçbir etkisi olmadı. Niye etkisi olmadı? Çünkü biz gerçekten şu akımı ölçerken şuradaki voltajı düşündük ve şuradaki voltaj bu 1K'dan etkilenmedi. Niye etkilenmedi? Çünkü şurada bir akım var. Bu OPAMP'ın çıkışı ve bu akımı biz bilmiyoruz. Bu akım sıfır değil. Bazen yani görüyorum öğrenciler mesela şuradan bir akım geçiriyorlar. Şu eksi bu bölü bu eşittir bu eksi bu bölü bu diyorlar. Hop yanlış. Niye? Çünkü şuradan bir akım var. Bu akım sıfır değil. Bu akım bilmiyorum mesela. Ne olduğunu bilmiyorum ve bu akım esasında şu noktayı öyle bir noktaya getirtir ki şu formüller tutar ve şu direncin hiçbir etkisi olmaz. Bu akımın esasında görevi de o. Ya bu akımı bulalım mesela, canımız sıkıldı. Burası neydi? I2 idi galiba. Hadi buna da IL diyelim. I out eşittir artı I2 eşittir IL değil mi?
I out artı I2 eşittir IL. Doğru görüyor muyum? I out artı I2 eşittir IL. Doğru görüyorum. I out ne? Bilmiyorum. Artı I2 ne? I2'yi artık buldum ben herhalde. 0 eksi V out bölü neydi? 10K mıydı? Eşittir. IL ne? IL de V out eksi 0 bölü 1K. V out eksi 0 bölü 1K. Doğru mu? Bu durumda I out şu ne? V out ne? Eksi 10 volt sinüs omega t artı 10 olacak. Böl bunu 1K 1 miliamper olacak. Artı 1 miliamper sinüs omega t eşittir. V out ne? Eksi 10 volt. Eksi 10 volt bölü, bu da eksi 10 miliamper sinüs omega t olacak. Bu durumda I out da eksi 11 miliamper sinüs omega t olacak. Dikkat ederseniz hiç tahmin etmediğim garip bir değer çıktı ve hatta hatta dikkatli bakarsam esasında ortamda akan sanırım en yüksek akım da bu oldu. Yani 11 miliamper gibi ortamda akan en yüksek akım da bu oldu. Yani esasında bu I out OPAMP'ın şu noktanın voltajını dengelerken şuranın etkisinin olmaması için bu noktayı dengelemek için ürettiği bir akım. Nereden geliyor bu akım peki? Bu out hani şeyin değirmenin suyu nereden akıyor? Bu I out'un aktığı esasında geldiği yer şuradaki artı ve eksi beslemeler. Yani şuradan gelmiyor, eksiden gelmiyor, buradan gelmiyor. Nereden geliyor bunlar? Beslemelerden geliyor. Yani demek ki bu I out'u üreten şey bu beslemelerden gelen şuradaki akımlar. Bu akımları bilmiyoruz haliyle. Bu akımlar şuradaki I out akımını üreten akımlar, şuradaki besleme akımları. Yoksa şuradan I eksi ve I arttan doğrudan akım gelmiyor. Demek ki OPAMP'ın çalışması için de beslemelerden <laughs> bir akım da gelmesi gerekiyormuş bu I out. Yoksa başka türlü bu I out'u üretemezsiniz. Peki, tamam, herhalde anlaşılmıştır.